Mecliste bin bir entrikayla, kaba kuvvet kullanarak, vekillerin ayaklarını ısırarak, yumruklarını vurarak her türlü barbarlığı yapanlar bilsin ki millet sandıkta bunun cevabını en iyi şekilde vereceklerdir. Sözde, kararda her zaman olduğu gibi yine milletin olacaktır. Artık üç yüz altmış yedi saçmalıkları olmayacak. Bu anayasa değişikliğiyle artık cuntacılar iş başına gelme hevesi içerisinde olmayacak. Demokrasi, halkın iradesi kesintisiz işlemeye devam edecek. Gençler, bu anayasa sizi de düşündü. Siz geleceğimizsiniz. Dediler ki gençler seçsinler ama seçilmesinler. Seçiyorsanız elbette seçileceksiniz.